Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz bisiklet vlogu. E, e, az önce video kapanışı yaptım. Şimdi devam ediyoruz yine. Evet aynı gündeyiz. Yani aynı zaman. Şimdi arkadaşım gitti, o yüzden ben de video kapatamıyorum. Şu açtım yine. Yani. Ya. Çok trafik var ya. Ya insan trafiği var burada bayağı. Ekmek diyor. Sabah diyor. Belki bir gün yersiniz. Hı. Buradan sağa gelecek. Heh. Ben ne dedim? Bak sağa gelecek. Şu abla burada diyor. Çok trafik görüyor musun? Hem araba hem insan. Trafik var yani. Azalıyor. Evet. Bu bayağı bir insan trafik. Şu an e, video okuyorsa için ayakta yine yürüyemedim. Aa! Ekran kapanmış pardon. Az önce ayakta gidiyordum. Evet şimdi video. Az olsun olsun. Şu açık olsun ne olacak sanki? Ölecek misin amına koyayım? Neyse işte bir şey göstereceğim. Ben dedim ya videoda. Şuraya like isteyeceğim. Like gelmiş, o yüzden giriyorum. Çıkart. Buraya var ya e, bu video beş like gelsin, girmezsen piçim çıkar. Bu video üç like gelsin. Şurada gizli yere, yere gireceğim. Orada normal yere gireceğim. Şimdi çıkalım. Bu arada aslında burada atlarım da. Mesafe hiç yok. Buradan çıkalım. Evet. Onun avlusu lan. Şimdi öyle gidelim. Bu hasara, hasara girme abiler var orada. Aha. Gram boy boy masa koymuşlar. Bir bok gelmiyor lan. Çekmiş tatlı bir şey. Allah. Evet. Dores. Hasara gidelim. Abiler varmış. Hadi. Hasara bir gidelim. Boş ver. Hasara girmeyeceğim lan, boş ver. Siyah olsun biraz. Hadi gidelim.
Neyse. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar burada e, yüz abone çok az kaldı. Şu an abonemiz e, doksan abone. doksan olduk. Evet, siz çok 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 iyi ilerliyoruz ama yüz olalım. Çok iyi bir video gelecek. Yani biraz video çekeceğiz. Vlog tabi. Ama erteleyebilirim çünkü telefonum bozuk o yüzden. Telefon bozuk. Telefon bozuk benim. O yüzden enge- e, erteleyebilirim videoyu. Şimdi yine buradan atlayacağız. O yüzden bile erteleyebilirim. Arkadaşlar, bakın arkadaşlar burada bir okul var. Bu okulun şu an şey yeri. Bakın tozlu her yer. Biz şimdi okşan gidiyoruz. Bak mesafesi okşan atlıyorum yani. Ne bir şey. Ya abone. Sinirim bak. Mesafe hiç yok. Sıfır arkadaşlar. Sıfıra sıfır atıyorum. Ha, okulun kapıyı kırdık. Ama bakın cumartesi bir şey olmaz. Evet. Atladım. Hı, bisikletten çok, çok ses geliyor. Okuldan çıkalım. Çok kolay kanka. Hiç çekme falan yok ki. Evet. Evet. Şimdi gidiyoruz. Uzun. Şimdi. Şimdi evet. Devam ediyoruz.
<coughs> Şimdi ise sonra sergeceğiz. Böyle. Şimdi arkadaşlar e, okuldan çıkacağım çünkü o, okul sarmıyor. Evet. Şimdi okuldan çıkacağız. E, okul garajına gideceğiz. Yine. Okul işte ya ne garajı? Okul garajına. Şuradan gidelim. Hı. Böyle. Evet, bu arada e, bir de bu üç like gelirse oraya gireceğim. Gezmesine. Aha araba. Ya bizi çarpacak mı ya? Git ya. Başta maske atmadı. Biz. Pardon. Şimdi e, oruç yapma orada. İnsanlar var. Bisiklet süren, bisiklet. Bisiklet bak. Bisiklet, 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 P ile. Bisiklet süren çocuklar var. Şöyle. Buradan gez gez gezek biraz. Evet, parka gidelim şu an. Bu da böyle. Şu an yol ortamız gidiyorum. Bir şey yapamaz çünkü manca zaten. Evet arkadaşlar parka gideceğiz yine. E, bu sefer parktan e, parka gideceğiz. Okul sarmadı. Evet bak ben tam üstünde e, bisikletli veletler geldi. Suriyeliler. Kaçmadı, şaka yaptım orada.